Merhaba. Nasılsın? A geçme be. Aa, araba geçiyor. Bugün sana terapi yapacağım. Ama ne terapi ne terapi. Sanki çok bir şeymiş gibi. Sen, sen önce kendine bak. Sen önce kendine bir çeki düzen ver. Bir haline hatırını top. Ya geçmeyin. Geçmeyin. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Huh, hadi başlayalım. Ay tamam, hani şu anda tamam en rahat sesiniz. Dünyadaki en rahat insan sensin, tamam. Hadi kapatıyorum. Bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.